Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Call of Duty'ye yine devam ediyoruz. Geçenki bölüm güzeldi. Kum fırtınasından kurtulduk. Şimdi Paris'e gidiyorduk en son. Hadi bakalım. Paris günlüğüne gidelim.
Tüm istasyonlara, tüm istasyonlara.
Çantada keklik.
Burası OD 595. Bu civardaki bütün siviller ölmek üzere. Acilen tıbbi yardım ve takviye kuvvetleri gerekiyor.
Paris'teyiz. Hallederiz.
595, burası Overlord Aktüel, olumsuz. Bütün ABD güçleri Paris'e akın etti. Sivillere öncelik tanı ve takımını zehirli gazdan uzak tut.
Manzara şekil ha. Anlaşıldı.
Bu yer hala kimyasal gazla dolu. Maskeleriniz takılı olsun. Truck indik ve yoldayız.
Anlaşıldı komutan.
Anlaşıldı. Sizinle bir saate kadar tahliye bölgesinde buluşuruz. İyi şanslar.
Haydi gidelim beyler.
Metal 01, GIGN ekibi Palmedo restoranında mahsur kaldı.
Öldüresim geldi lan buna.
Elinizi çabuk tutun yoksa Makarov'u bulmak için son şansımızı kaybedeceğiz.
Oradan atlamayayım önce herhalde.
Anlaşıldı, tamam.
Oradan mı atlayacağım lan?
Görünüşe göre 595 fena darbe almış. O birimde bir sürü çaylak var.
<laughs>
Bugün kimse çaylak olmayacak.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Heh. Buradan geçelim.
Adımınıza dikkat edin.
Evet, sıkıntı olmaz. Düşersek ölürüz en kötü.
01 tetikte olun. GIGN ekibi ağır kayıplar verdi. Daha fazla dayanamazlar. Hızlanıp o adamları kurtarmanız gerek.
Biz onlar değiliz hacı. Ben varım burada.
Beni onlara bağla.
Ben Sabri, ne kadar uzaktasınız?
3 dakikalık mesafedeyiz.
Ne kadar uzaktasınız?
Çevreyi güvenlik altına alın. Neredeyse geldik.
Lütfen acele edin.
Tamam, acele et diyoruz.
Hadi gidelim. Bu taraftan hadi.
Hop.
Bizi buldular. Karşı sokaktaki binadalar.
Ateş edin. Merdivenlerden aşağı.
Merdivenlerden aşağı.
Frost benimle gel. Dükkana gireceğiz.
Geber amcık. Şuradan. Abo. Geberin köpekler. Sandman'a vuranı ağzını burnunu kırarım.
Balkonda.
Al sana bomba. Al sana bomba. Hop. Ananı sikeyim. Kaç kaç kaç. Köpek. Mermi bitti lan.
Hop güzel.
Üst kat temiz.
Üst katı temizledik. Hemen inelim.
Temiz. Kapıyı kontrol edin. Restoran sokağın sonunda.
Kontrol ediyorum.
Sabri ben sen ben. Kuzey yönüne dikkat edin.
Sabri mi?
Size doğru geliyoruz.
Tamamdır. Nerede?
Kapıyı ben mi açacağım?
Seni gördüğüme sevindim. Valla tepesi.
Demişka demişka.
Ale ale. Bu kadar mısınız?
Allah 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 Allah.
Ne durumdasınız?
Yaşıyor bir şekilde.
7 adamım kaldı.
Volk nerede?
Ruslar mezarlıkların oradan kimyasal saldırı düzenlediler.
Evet. Oh.
Her taraf kimyasal gaz dolu. Volk'un hala orada olduğunu düşünüyoruz.
Hadi gidelim beyler.
Arkanızdayız. Siz önden gidin. Overlord burası Metal 01. Bağlantı tamamlandı. GDH'nin yerini öğrendik ve yoldayız.
Temizliyoruz.
Karşıya geçmek zorundayız.
Yemin et.
Frost, Bridge, koruma ateşi açın. Hadi lan! İlerliyorum. Hadi lan hadi hadi!
Şuraya bir bomba atıyorum.
Roket atar merdivenlerin üstünde.
Bomba attım. Asiktir asiktir asiktir. Geberin anam. Sıkıştık burada beyler. İlerliyorum. Uy. Hop. İki mermiyi yersin. Geberin köpek oğulları. Aman okuduklarım. Sen de geber. İlerleme. Ananı sikeyim. Lan. Sen nereden geldin? Orospu çocuğu. Öldürüyordu beni. Mermi değiştirmem lazım. Çok ağır değiştiriyor be ya. Sikeceğim. Ha. Şimdi ebeni mıhlayacağım.
Beni takip et.
Seni takip ediyorum.
Bu taraftan hadi.
Tamamdır dostum. Hop. Geber köpek oğlu köpek. İndim.
Patron, buraya gelen birkaç düşman var.
Kaç tane?
Abo.
Neredeyse bütün Moskova burada. Hava desteğine ihtiyacımız olacak.
Warhammer Metal 01 konuşuyor. Ateş gücüne ihtiyacımız var. Tamam.
Anlaşıldı 01.
Hop.
12.000 feet'te dolu mühimmatla ilerliyoruz.
Ananı sikeyim. Çok kötü yer attı.
Hedefleri işaretleyin. İşaret alındı.
Oh. Güm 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 güm. Pat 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 pat. Kaçma. Kaçma.
Sokaklar aşağı.
Kaç.
Hadi gidelim.
Çok güzel.
Sensörler geri geldi. Beklemede kalın.
Çok güzel kaydım ha.
Ruslar helikopterlerle çıkartma yapıyor.
Frost, sokağın sonunda zırhlı bir araç geliyor. Sis bombası yolla şu heriflere.
Selamünaleyküm. Yarra yediniz oğlum.
Bölgedeler.
<laughs>
Zırhlı yok edildi.
Bağlantıyı sağladık. Hedefler için hazırız.
Lan. Bir hedef. Geber. Ölmedin mi oğlum sen? Kaç kaç kaç. Mermi bitecek oğlum. Bana mermi lazım dostum. Ha? Gir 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 gir.
Etraf temiz. Giriş yukarıda.
Ben girince mi temiz olur?
Metal 01. Yakıtımız bitmek üzere.
Sokarlar beni.
Bana 10 dakika verin.
Anlaşıldı.
10 dakika mı?
Destek için sağ ol Warhammer.
Yara yedik.
Buraya beyler. Biri şu logarın kapağını açsın.
Ben açayım mı? <laughs> Konuşması çok değil tatlı lan. Oo. Dedeyim mi? Siz girin beyler, ben bir silah bakayım.
Frost, merdivenden aşağı in.
Tamam giriyor giriyor, sakin ol. Oh. Hop indik.
Checking for toxins. Hold up.
Sıkıntı büyük baba.
I've got negative contamination in this area. Masks off, but keep your eyes open.
We need to minimize our signature. One light source only.
Anlaşıldı. Peşimden gelin. Yakın ve dikkatlice ilerleyeceğiz.
Akkay.
Metal 01 dost güç izleyicisi gerekeni bölgenize bıraktı.
Dikkatlice ilerleyeceğiz.
Lağımdayız. Olası hedef yerine doğru ilerliyoruz.
Anlaşıldı 01. Bulunduğunuz noktaya hızlı destek birimleri yolluyoruz. Eğer rotanızı belirtirseniz yerinizi daha kolay bulabilirler.
İnşallah yapacağız.
Son dediğin anlaşıldı 01. Tamam.
Of, burası bok kokuyor.
Yemin et.
En azından öldürmeyeceğini biliyoruz.
Hepsi temiz. Devam et.
Kalan GIGN ekibi nerede?
Devam ediyor.
Dün gece Satohi'de kışlamıza kimyasal saldırı düzenlendi.
Bilmiyorum.
Adamlarımın çoğu dakikalar içinde öldü.
Arkadaşlarımdan biri Satri'deydi.
Je suis désolé. Bu Volk'un yaptığı şeyi ödemesi için iyi bir neden gibi görünüyor. Ödeyecek. Hem de bizzat gözlerimin önünde.
Hemen açmayın kardeşim, biraz bekleyin beni yok.
Hoş geldiniz.
Aç bulmuşuk.
Tetikte olun.
Ben gireceğim. Lan bırak ben gireyim ya. Sıra sıra o zaman.
Buradan. Ana hedefe yaklaşıyoruz.
Gelen yok mu?
Son 100 metre.
Yemin et. Burayı hatırlamıyorum lan.
Sizce burada gömülü kaç ceset vardır?
Bilmiyorum. Onlara katılmaya niyetiniz olmasın.
Ben görmedim. Ben bilmem. Ama eşim bilir. Hayatını kurtardım. Amına kodum. Teşekkür eder insan.
Hadi gidelim hadi.
Flash bombası!
Hop. Yarra yedim.
Herifin biri kaçıyor. Bu kaçan Volk.
Aha.
Overlord, hedefle görsel temas sağladık. Takipteyiz.
Anlaşıldı 01. Unutmayın, Volk'a canlı ihtiyacımız var. Makarov'a dair kullanışlı bilgiye sahip tek kişi o.
Hadi hadi! Kaçmasına izin vermeyin.
Herifler radardan kaçıyor.
Asittir asittir. Uy asittir Blackbird. Ya kafam Rainbow'a gidiyor ya. Gelin lan buraya.
Volk gri sedana bindi. Kaçıyor.
Şu mavi kamyoneti yakalayın. Çabuk!
Siz önden gidin. Ben sizi korurum.
Volk kaçıyor.
Tamam, görev yakalandı. Ananı sikeyim. Araba. Aa.
Ateş etmeye devam et.
Geberin namussuzlar.
Vur şunu.
Geberin piçler size.
Frost, arkana yardımın gerek hemen.
Hemen geliyorum bro.
Düşman tankı. Ara sokaktan geliyor. Bizi hedef alıyorlar.
Ananı sikeyim, olaylara bak.
Gazla.
Yahoo! Gelin lan. Topunuza mermim var amına koduklara.
Hint helikopterleri geliyor.
Sür sür.
Kestirmeden gidiyorum.
Aa, abi sen
Helikopter tam arkamızda, bizi takip ediyor.
takip edemeyecek, onu öldüreceğim.
Tamamdır.
Frost, pompalıyla durdur şunları.
Hemen.
Yaklaşıyoruz, gazı kökle.
Hedef tam önümüzde. Vuruldu, vuruldu.
Bilindi, bilindi. Amına kodum. Gebersen oğlum. Pat.
Aracı durdurdum, çıkın. Gel bakalım amına kodumun oğlu.
Çıkın. <laughs> Çok iyi küfür etmedin mi be?
Burası Metal 01, tam bala. Volk ele geçirildi.
Bomba!
Yakalandın işte ha? Seni orospu çocuğu.
Onu sorgulama için üste getirin.
Pat!
Makarov hakkında bildiği her şeyi öğreneceğiz.
Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenin.
Truck, Volk'u aldık. Tahliye için hazırız.
Beğenmediyseniz beğenmeyin.
Anlaşıldı. Raptor 2 şu anda üstünüzde turluyor.
Sanırsam bitti gibi. Aynen bitti. Takip ederseniz de sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.